Merhaba, ben Vedat Aslan. Advantech Türkiye'de uygulama mühendisi olarak görev almaktayım. Bu videoda sizlere kompakt ve endüstriyel tip hücresel router olan I C R bin altı yüz biri tanıtacağım. I C R bin altı yüz bir endüstriyel ortamlarda kullanılmak üzere geliştirilmiş olan bir dört G router'dır. Kompaktır ve üzerinde iki ağ bağlantı noktası bulunur. Kablosuz olarak yüksek hızda veri transferine ihtiyaç duyan uygulamalarda kullanılabilmektedir. Üzerinde L E D göstergeler, çift ağ bağlantı noktası, çift SIM slotu ve S D kart yuvası bulunmaktadır. Üzerinde bulunan çift SIM kart slotuyla beraber cihazın hücresel olarak yedekli kullanılmasına olanak sağlar. dört G şebekesi olmayan ortamlarda doğrudan üç G veya G P R S bağlantı birimine geçebilmektedir. Bununla birlikte saniyede yüz elli dört megabit gibi oldukça yüksek hızlarda indirme hızına sahip olan L T E Cat dördü destekler. Bu hızlar endüstriyel ortamlarda kullanılan birçok uygulama için oldukça yeterlidir. Güvenli bağlantı birimine ihtiyaç duyan uygulamalar için OpenVPN, I P sec gibi V P N mimarisini destekler. Ayrıntılı bilgi ve diğer sorularınız için bizimle iletişime geçebilirsiniz.